Keloğlan ve Huysuz Ağa'nın Bıyığı. Bir varmış bir yokmuş, evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, ülkenin birinde Keloğlan adında bir yiğit yaşarmış. Aynı köyde bir de Huysuz Ağa varmış. Ağa o kadar huysuzmuş ki, güneşi görse, niye bu kadar parlak diye, yağmuru görse, niye ıslatıyor diye kızarmış. Ağanın tek neşesi, pala gibi, özenle burduğu bıyıklarıymış. Ama bir sabah uyanmış ki, o heybetli bıyıklar iki yana sosis gibi düşüvermiş. Huysuz ağa küplere binmiş. Köydeki ne kadar berber, hekim, üfürükçü varsa konağına çağırmış. Kimi bal sürmüş, kimi özel yağlarla ovmuş, kimi dualar okumuş ama nafile. Ağanın bıyıkları bir türlü eski heybetine kavuşmuyormuş. Ağa, bıyığını düzeltene bir kese altın vaat etmiş ama kimse başaramamış. Haber Keloğlan'ın kulağına gitmiş. Anası, "Kalk Keloğlan, keleş oğlan, baksana ağa bir kese altın veriyormuş. Sen tembel tembel oturacağına git de bir şansını dene," demiş. Keloğlan esnemiş, gerinmiş ve aklına parlak bir fikir gelmiş. Keloğlan, "Ana, bana biraz çamur, biraz bal, bir de kokulu nane yaprağı ver," demiş. Anası ne yapacağını anlamasa da dediklerini hazırlamış. Keloğlan hepsini bir çömlekte karıştırıp tuhaf bir macun yapmış ve doğruca ağanın konağının yolunu tutmuş. Keloğlan ağanın huzuruna çıkmış. "Ağam," demiş, "derdinin dermanı bende. Bu elimdeki dedemden kalma kahkaha macunudur. Bıyıklarınıza eski neşesini geri getirecek." Huysuz ağa ona şüpheyle bakmış ama başka çaresi olmadığından kabul etmiş. Keloğlan macunu ağanın bıyıklarına sürmüş. "Şimdi ağam," demiş, "ilacın işe yaraması için tek ayağının üzerinde bir leylek gibi durman gerek." "Ağa, olur mu öyle şey," diyecek olmuş ama Keloğlan, "Dedemin sırrı bu, yapmazsan olmaz," deyince çaresizce tek ayağının üzerinde durmaya başlamış. Keloğlan devam etmiş. "Şimdi de bir ördek gibi 3 kere vaklaman lazım ağam ama sesli olacak." Ağa, hayatında hiç yapmadığı bir şeyi yapmış ve bütün konak V-A-K, V-A-K, V-A-K diye inlemiş. Ağanın yanakları utançtan kıpkırmızı olmuş. Keloğlan son olarak eline parlak bir bakır tepsiyi alıp ağanın yüzüne tutmuş. Son olarak da bu tepsiye bakıp ciddi ciddi surat asman gerek ağam, demiş. Ağa, tepsiden yansıyan haline bir bakmış. Bıyıklarında çamur, tek ayak üstünde durmuş, ördek gibi vaklamış perişan bir ağa.
Ağa bu komik görüntüsüne daha fazla dayanamamış ve birden "kah kah kah kah" diye kocaman bir kahkaha patlatmış. O kadar içten ve o kadar güçlü gülmüş ki, o gülerken sönük bıyıkları birden zıplamış ve eski, heybetli, pala gibi şekline geri dönmüş. Ağa şaşkın ama çok mutluymuş. Keloğlan'a bir kese altını vermiş ve teşekkür etmiş. O günden sonra huysuz ağa, ara sıra kahkaha atmanın her şeye iyi geldiğini öğrenmiş. Keloğlan ise anasının yanına bir kese altınla dönmüş ve o kış rahat etmişler. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı anlatana, biri dinleyene, biri de hayata Keloğlan gibi akılla ve neşeyle bakanlara.